Arkadaşlar bugün size çok güzel bir tarifim var. Herkesin yapabileceği, kesinlikle sizi mahcup düşürmeyecek. Şimdi tarifimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi malzemeyi tanıtarak başlayalım. 5 su bardağı unumuz var. Klasik evde kullandığımız su bardaklarından. Dereotumuz var. Yani bir bardağı dereotunu çeyreği olarak hesaplayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. 2 yemek kaşığı şekerimiz var. 2 tane yumurtamız var. Klasik 1 çay bardağı sıvı yağ. 1 çay bardağı sütümüz var. Burada da 150 gram margarinimiz var. Yani katı yağımız var. İsterseniz tereyağı kullanabilirsiniz. 2 pakette mayamız var. Şimdi hamur yoğurmaya başlıyoruz. Suyun hepsini tamamını birden boşaltmayacağız. Önce mayaları katıyoruz. 2 paket 20 gram. Suyumuzu kontrollü bir şekilde katıyoruz ki unun kalitesine göre su alma oranı değişir. Maya önce bir yedirelim suyla. Suyumuz ılık olsun. Tuzumuzu atıyoruz. Şeker. Tuz oranına çok dikkat edin. Arkadaşlar katı yağımızı dolaptan önceden çıkartalım ki yoğururken bir sorun yaşamayalım. Biraz yumuşamış olsun. Elinizde hangi yağ varsa onu kullanabilirsiniz. Bir bardak sütümüzü de katalım. Süt katacağımız için su oranına çok dikkat edeceğiz. Sıvı yağ katacağımız için sıvı yağını katıyoruz. Suyun hepsini birden dökmeyelim. Yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz. Tam su ölçüsünü hamur bittikten sonra söyleyeceğim. Dereotunu katıyoruz. Dereotunu ince ince doğradık. Bayağı bir ince doğrayın. Rahatsız etmesin yerken. Sapı çöpü olmasın içinde. Arkadaşlar hamurumuz biraz cıvık oldu. Az bir un daha ilave ediyoruz. Hamuru istediğimiz kıvama getireceğiz. Tam yarım su bardağı su ilave ettik.
Ya tam ölçüde yaparsınız, sonra mahcup düşersiniz. İstediğiniz kıvamda olmaz. Siz buna 5,5 su bardağı un hesaplayın. Yarım su bardağı su hesaplayın. Ilık su. Yarım su bardağı da un ilave ettik. Tam istediğimiz kıvama geldi. Dereotlu hamurumuz hazır. Şöyle kıvamında görün. Tam istediğimiz kıvamda. Tekrar bir daha söylüyorum. Yarım su bardağı su, 5,5 su bardağı un. Kesinlikle yanılmayın. Eğer hamurunuz cıvık olursa mutlaka un ilave edin. Şimdi bunu 20 dakika dinlendireceğiz. Poğaça hamurumuzu 20 dakika dinlendirdik. Şimdi tezgahımızı bir unlayacağız. Hamurumuzu bir olgunlaştıracağız. Rulo haline getireceğiz. Un kullanmaktan korkmayın. Hamurumuz çok fazla cıvık olmasın. Bundan sonra kaç tane çıkartacağınız tamamen sizin elinizde. İster tezgahta ister elinizde yuvarlayabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Arkadaşlar yarısını peynirli yapacağız. Tabii ki tamamen tercih sizin. Yapmaya başlıyoruz. Hafiften çörek açar gibi ortasına bastıracağız. Peynirimizi koyacağız. Yapıştır, bir kere çevir yeterli. Bir de üzerine bastıracağız. Arkadaşlar son peynirliyi de yapıyoruz. Şimdi sıra geldi sadelere. Sadeleri bastırmamıza gerek yok. Sandviç gibi yuvarlayıp bırakacağız. Üzerlerini bir yumurtayla yağlayalım. Yumurtanın sarısıyla. Üzerlerine yavaş yavaş fırçayla süreceğiz.
Sadelere çörek otu atacağız. Parmağımızla hafiften yükleneceğiz ki yapışsın. Bunlara bir tepsi mayalandırması yapacağız. Ortalama bir 10 dakika bekleteceğiz. İsterseniz fırında da yapabilirsiniz 40 derecede. 10 dakika beklesin, ondan sonra fırına atacağız. 20 dakika beklettik. Fırınımız fanlı olacak. 180 derecede olacak. 20 dakika. İkinci tepsiyi de alt atıyoruz. Fanlı olsun ki sıcak içinde dönebilsin. Kapatıyoruz, 20 dakika bekleyeceğiz. Ara ara kontrol edeceğiz. Fırının süresi bitti. Gördüğünüz gibi tam 20 dakika oldu. Altı üst yaptık. Tabii ki üsttekiler daha çabuk piştiğinden dolayı. Şöyle bir gösterelim. Fırının kapağını kapatıyoruz. Altta olan tepsimizi 5 dakika daha kızartacağız. Ekmeklerimizi dizmeye başladık. Çok sıcak. Daha soğumadı. Bunlar peynirli olanlar. Şöyle bir içini gösterelim. Daha buharı içinde. Bunlar da dereotlu olan arkadaşlar. Şöyle içini gösterelim. Daha buharı içinde, sıcacık. Kesinlikle mahcup düşmezsiniz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.